Armamızın Gücüyle programından herkese merhabalar. Bu hafta sevgili Kıvanç Özkök'le birlikte Fenerbahçe Kadın Futbol Takımı'nın mücadelesini ve son hafta artık şampiyonluk yarışında da o karşılaşmaları konuşacağız. Hoş geldin Kıvanç abi.
Evet sevgili Umut, bu sezon Armamızın Gücüyle programımızı özellikle son bölümlerde hep takımımızın antrenmanından yaptık. Buradaki atmosferi seyircimize aktarmış olduk. Artık yarışta son bir maç. Perde kapanacak. A L G deplasmanındayız. Hem oynadığımız son Beylerbeyi maçını, çok önemli bir üç puanla bitirdiğimiz maçı, hem önümüzde bizi bekleyen A L G maçını hem de kadın futbolunda son haftalarda yaşananları ve nasıl bu kadar hızlı bir şekilde aradaki averaj farkının kapandığını da açıkçası merak ediyorum. Onları da konuşacağız. Açıklamalar var, maç özetlerimiz var. Dolu dolu bir program olacak ama açılışı istersen kimle yapalım?
Ka- Karina ile yapalım.
Evet, Karina'yı buraya alalım. Hemen idmanın başında bekletmeyelim Karina'yı. Karina Olkovic geliyor.
Evet, Karina Olkovic de
Selamlar.
hoş geldin. Welcome.
Thank you.
Evet.
Evet, şöyle seni de böyle alayım.
Tercümede de sevgili Semih bize yine her zaman olduğu gibi yardımcı olacak. İstersen ben başlayayım sevgili Kıvanç Özkök. Ee, eski takımına karşı bu hafta sahada olacak.
You're going to play against your former team. You will be on the field.
Şampiyonluk yarışında son hafta karşılaşması.
In the race of championship, what would you like to say about last week?
Neler söylemek istiyor? Genel anlamda bir düşüncelerini alalım.
Your general evaluation for the last game, for last match.
Uh, I think uh, we will win. Uh, I hope we will champions. And uh, of course I have uh, extra motivation because I will play with my old team, and uh, I hope I will score maybe three, four, four champions for our team. I believe uh, everybody, I believe staff. We have a good team, good staff. Uh, I think we win.
Bence biz kazanacağız. Ee, umuyorum biz şampiyon olacağız. Bunu yürekten söylüyorum. Tabii ki benim için bu ekstra bir motivasyon. Ee, eski takımıma karşı oynayacağım ama onlara karşı oynarken üç gol atmayı istiyorum. Ben buradaki oynayan herkese, teknik ekibe, arkadaşlarıma, herkese çok güveniyorum ve bunu bizim başarabileceğimize inanıyorum ve sezon sonunda şampiyon olacağız.
İnşallah diyelim sevgili Kıvanç Özkök.
Evet, bu inancı biz de hiç kaybetmedik.
Yeah, we have never lost this so far.
Her zaman bu takımın yanında e, olmaya çalıştık elimizden geldiğince.
We have always been beside this team as far as we could, but we, we are keeping our the same one uh, for the last match.
Son maçta da yine aynı umudumuzu koruyoruz. E, tabii kazanmak zorundayız e, ve farklı kazanmak zorundayız belki de.
We have to win this match. Maybe we have to win, win this match maybe different.
E, onun şampiyonluk yarışında son haftaya bakışı nasıl?
Yeah, what would you like to say about the last week in the race of the championship?
About last week, nothing. I just want to say uh, enjoy and smile, uh, stay positive. It is life. What we can change, nothing. Uh, we need just enjoy life.
Sadece şunu söylemek istiyorum. E, keyif alın, gülün. Bu hayat devam edecek. E, oynamaya devam edin ve gerçekten eğlenmesini bilin. Eğlenin.
Çok teşekkür ediyoruz Karina'ya. Onu da antrenmana uğurlayalım yavaş yavaş.
Teşekkür ederim.
Wish you good luck in the training session.
Thank you.
Thank you.
Good luck.
Thank you.
Başarılar.
Bravo Karina.
Good luck.
Kardeşim çok sağ ol Semih.
Çok sağ ol. Semih'e de teşekkür etmiş olalım. Evet, hayat devam ediyor. Gidelim keyif alalım diyor Karina.
Ya evet, biz hep bunu yaptık zaten. Biz çıktık, hep topumuzu oynadık sevgili Umut. Sezon boyunca tüm maçları yayınladık. Fenerbahçe'nin şampiyon olan inancını e, her hafta e, üstüne basa basa vurguladık. E, aradaki puan farkı e, tabii çok daha fazlaydı. Son e, yani ikinci yarısında ligin e, puan farkının kapandığını gördük. İşin ikili averaja, e, ikili averaja eşit olduğu için genel averaja kaldığı bir şampiyonluk yarışı. Son yıllarda gerçekten çok e, rastlamadığımız, genel averajı işin çok kalmadı. Genelde ikili averajlarla da çünkü çözüldü şampiyonluk yarışı ama bu sene tabii işler e, genel averaja kalınca e, aradaki e, averaj farkının ne kadar önemli olduğunu gördük ama biz e, biliyorsun yani e, her zaman çıkıp oyunumuzu oynadık. E, Sayın e, Kemal Danabaş'ın da Mustafa Kemal Danabaş'ın da açıklamaları vardı. İstersen o açıklamaları bir izleyelim, üzerine konuşalım.
Tabii ki. Tabii ki bence de. Evet, şimdi ekranlarınızda yönetim kurulu üyemiz Sayın Mustafa Kemal Danabaş'ın açıklamaları.
Öncelikle ben takımımla gurur duyuyorum. Bu kızlarımızla gurur duyuyorum. Ligin son haftasına kadar geldik. Bugüne kadar da ligi e, lider olarak götürdük. Bugün sahadaki gördüğümüz hakem performansı bizi hiç şaşırtmadı. Zaten sezon içinde hem içeride hem dışarıda gördüğümüz hakem performansıyla birebir aynıydı. Gözünün önünde arkadan tekme atan oyuncuya kırmızı kart çıkartmaktan aciz bir hakem vardı. Ayrıca Türkiye Futbol Federasyonu'nun gözleri önünde iki maçta otuz bir gol atıldı. Bu hayatın normal akışına da aykırı bir şey. Ayrıca bugün son on sekiz dakikada altı gol atıldı rakip maçta. Bu da hiç normal değil. Kaç gol gerekiyorsa o kadar atılıyor. Rakip takım bu işleri güzel yapıyor. Golcüleri de çok iyi. Bol bol gol atıyorlar. Tabii artık iş e, biraz zora girdi. Ligin son haftasına giriyoruz. Aynı puandayız. Gol, ara, gol averajıyla diğer takım şu anda öne geçti. Ama biz sonuna kadar şartları zorlayacağız. Çıkacağız. Biz top oynayacağız. Biz futbol oynayacağız. Başka hiçbir şey yapmayacağız. Bir sürü dedikodu geldi bize bugüne kadar haftalardır. Bunlar hiçbirine inanmıyorduk. İnanmak istemiyorduk. Türk futbolunun temiz olduğuna inanıyorduk. Ve biz bu gelen e, bilgileri de federasyonla, yetkililerle paylaştık. Ama maalesef sonuç ortada. İki maçta otuz bir gol.
Artık ne söyleyeyim başka?
We are clean diyelim Kemal Bey.
Bunu evet, biz temiziz. Gerisini cümlenin sonunda getirmek istemiyorum ama takımımızla, oyuncularımızla, tüm ekiple gurur duyuyorum. Bugüne kadar geldik. Taraftarlarımızı mutlu etmek istiyorduk. Bir şampiyonluk vermek istiyorduk ama hala bir maçımız var. Çıkmadık candan umut kesilmez.
Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımımızdan sorumlu yönetim kurulu üyemiz Sayın Kemal Danabaş'ın da açıklamalarını dinledik. Evet Kıvanç Özkök, neler söylemek istersin? Şöyle bir başlayalım.
Evet sevgili Umut, yani e, gerçekten Sayın e, Mustafa Kemal Danabaş da maçtan sonra sıcağı sıcağına yaptı bu açıklamaları. Çünkü ben maçı anlatıyordum, Beylerbeyi maçını ve biz bir şekilde e, gol golü bulduk. Üstünlük sayısını attık ve e, önde götürüyoruz mücadeleyi. Tabii e, gözümüz e, burada ama e, bir yandan da kulağımız e, Bornova'daydı. E, Bornova Etap Spor Fomget mücadelesinden gelecek skor tabii ki averaj anlamında bizi e, yakından ilgilendiriyordu şampiyonluk yarışında. Bu arada Beylerbeyi maçını ben burada anlatırken inanılmaz bir rüzgar vardı. Ee, evet ediyor.
Şu anda da aynı şekilde o rüzgar devam ediyor.
Onu da yani söyleyelim, sevgili Faruk e, görüntüleri alırken de ister istemez o rüzgardan etkileniyor. E, bu bilgiyi paylaşmış olalım. Biz de zaman zaman zorlanıyoruz kağıtların uçmamasını sağlarken. O gün ben çünkü bu bunun benzer bir tabloyu e, maç anlatırken de yaşamıştım. E, bu arada tabii idman e, ufak ufak başladı. Biz şöyle sohbetimize devam ederken sevgili Faruk'tan da
Faruk, Faruk Anaç'tan da görüntüleri aktarmasını rica edelim. Takımımızın da idmanı bir yandan devam ediyor. Hafta sonu son A L G maçı için hazırlıklara tüm hızıyla sürdürüyor Gökhan Bozkaya'nın öğrencileri.
tabii yani dediğim gibi zaten bütün sezonu lider götürdük sevgili Umut. Ya son haftaya da daha doğrusu bu geçtiğimiz haftaya da lider girmiştik artı beş gollük bir averajla. Ama işte Fomget karşılaşmasında ilk yarının üç bir bitmesi ve ikinci yarıda arka arkaya çok kısa zaman içerisinde gelen üst üste goller bulmasıyla Fomget deplasmanda on iki birlik bir skorla döndü.
Yani sözünü balla kesiyorum. Son on sekiz dakikada altı gol rakibimizden ve hani normalde biliyorsun biz bu programımızda hem Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımızın hem de Fomget'in maç özetlerini değerli izleyenlerimizle paylaşıyorduk. Fakat bu hafta sadece Fenerbahçe Kadın Futbol takımımızın özet görüntülerini paylaşabileceğiz. Çünkü Fomget maçının herhangi bir yayını olmadığı gerçekten çok enteresan. Özellikle şampiyonluk yarışı son iki hafta herhangi bir yayın olmaması da burada bizi düşündüren nokta.
Evet, yani tüm karşılaşmalar dediğin gibi yani kendi sahasındaki maçlar yayınlandı. Deplasmandaki bazı maçların da yayınlandığını biliyoruz. Ama bu karşılaşmayla alakalı ne Bornova cephesinden ne Fomget cephesinden herhangi bir yayın girişimi olmayınca Türkiye'de hani bu karşılaşmada atılan gollerle ilgili fikir sahibi olamadı. Aslında her şeyin şeffaf olması, her şeyin objektif olması adına bu karşılaşmaların, bu maçın da yayını olması ve bu karşılaşmayla ilgili de bizler fikir sahibi olmayı çok isterdik. Ama olmadı. Dediğim gibi maça giden E, dostlar, arkadaşlar, izleyenler e, sadece bu maçı yerinde görebildiler. E, ve son bölümde de arka arkaya gelen e, gollerle farklı biten bir maç. Artı beş gollük bir e, üstünlük bize son haftaya gelirken eksi beşlik bir averaj durumu getirdi. Bu da e, gerçekten çok enteresan. Artık e, şu an itibariyle tabii biz son maçımıza odaklanacağız. Beylerbeyi mücadelesi burada e, bir sıfırla bitti ki bence kalan maçlarımız içerisinde en zorlu geçmesi beklenen e, dört tane eski oyuncumuzun olduğu ve iyi bir kadroyla, yüksek bir bütçeyle sezona giren bir Beylerbeyi vardı. Belki sezon hedefinden onlar erken koptular. Şampiyonluk hedefiyle kurulmuş bir takımda Beylerbeyi. O yüzden burada oynanan maç şampiyonluk yarışında bizim için çok önemli. üç puanla bitirmek ilk hedefimizdi. Ardından bulabilirsek bulabildiğimiz kadar gol bulmak istemiştik ama sert ve diri bir takım Beylerbeyi de bir golle kazanabildik. Dilersen o karşılaşmanın bir özetini hatırlayalım mı?
Özeti, özetini hatırlayalım. Evet, şimdi ekranlarınızda Fenerbahçe Petrol Ofisi ve Beylerbeyi mücadelesinin maç özeti geliyor.
Oğuzhan Gökçen maç başlasın diyor. Konuk takım maça başladı. Çok kalabalık savunma. Şimdi Regina Otto araya bırakabilir mi? Nefis pas. Marta. Marta Sintra. Kaleci. İkinci şans. Marta. Net fırsat kaçtı. Roselor Borgella. Marta Cox'la klasikleşen paslaşma taktiği. Orta şansı. Borgella. Orta. Kaleciden önce bir kafa dışarı gitti top. Kaleciden önce kafa vuruşu. Ece'den geliyor. Kadere doğru oynadı. Fanende şimdi pas Corner'a. Corner hareketlendi. Corner topu söktü Corner. Tehlike var kalemizde. Corner vurdu. Kaleciden döndü. İkinci hamle uzaklaştırıyor Plummer. Büyük tehlike. Marta Cox'la köşe vuruşunu kullanıyoruz. Devreye girmeden, soyunma odasına gitmeden o golü arıyoruz. Haydi Marta. Yaptı ortayı. Ceza sahası. Kafa vuruşu kaleci. Yaşam çıktı savunmadan. Vurdu kafayı Patricia. Kornere çeliyor. O golü arıyoruz. Roselor Borgella ceza sahasına gönderdi. Boşta kaldı. Atın artık. Top ağlarda gol! Fenerbahçe önde Yaşam. Ceza sahasında kırkıncı dakika. Bir karambol oluştu. Son dokunan Yaşam, Fenerbahçe önde. Beylerbeyi karşısında. bir sıfırlık üstünlük geliyor. Fenerbahçe kırkıncı dakikada baskısının karşılığını aldı. Borgella işte böyle kesti. Ceza sahası bir an boşta kaldı. Yaşam! Böyle attı golü. Böyle attı golü Yaşam. Çok önemli. Çok değerli bir gol bu. Yaşam Göksu her duran topta ceza sahasına gelip o tehlikeyi e, yaratan bir isim. Şimdi Marta güzel bir paslaşma araya güzel bıraktı. Şimdi iyi bir koşu. Haydi Ece. Ece gole gitti. Ece kaleciden döndü. İkinci hamle savunma girdi Ece. doksan artı beşte bitti dediğim anda son düdük geliyor sevgili seyirciler. Şampiyonluk yarışında Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız zorlu mücadelede Beylerbeyi karşısında üç puanı tek golle alıyor.
Evet, maç özeti ekranlara geldi. Sevgili Kıvanç Özkök, sen de anlatımdaydın. bir sıfırlık bir galibiyet ve gelen üç puan.
Evet, yani e, ilk yarının son bölümünde e, gelen bir gol vardı. O gole de çok ihtiyacımız vardı. Ceza sahası içerisinde bir köşe vuruşu sonrasında oluşan bir karambolde Yaşam her zamanki gibi savunmadan ileri çıkıp gol arıyordu ve e, güzel bir vuruşla topu ağlara gönderdi. bir sıfırla gittik soyunma odasına. İkinci yarıda da yine kontrollü bir oyun. Önceliğimiz tabii ki bu skoru korumak. Ardından da işte fırsat yakalayıp iki üçü bulmaktı. Birkaç tane önemli pozisyonumuz da var. İşte özette de gördük. Ece'nin e, net bir pozisyonu vardı. Kaleci açıyı kapattı. İlk yarıda yine Marta'nın köşeden çaprazdan bir pozisyonu vardı. Bunları değerlendirebilseydik belki daha farklı bir skor çıkabilirdi ortaya ama hani ana hedefimiz olan üç puana ulaştık. Tabii ki diğer taraftan e, gelecek skor dediğim gibi çok önemliydi ama yani hem Çekmeköy Bilgi Doğa maçı hem e, son oynanan e, Bornova maçı, bu iki karşılaşmada birinde on dokuz birinde on iki gol atıp otuz bir gol bulan bir e, Fomget var. Gerçekten hani zaman zaman işte futbolun doğal akış, doğal akışına çok uymayan tablolarla karşılaşıldı ve bu da tabii bizi averaj e, farkında şu an itibariyle son hafta öncesi geriye attı.
Yani evet, kesinlikle, özellikle ligin ilk yirmi bir haftasında altmış gol atan Fomget e, bu yirmi bir haftanın ardından kalan şu son dört haftada otuz altı gol attı Fomget. Yani çok ciddi bir rakam.
Tabii yani e, son haftalarda e, evet yani oyun anlamında e, tabii ki performanslar yükselebilir, e, her takım çıkış yakalayabilir ama dediğim gibi yani işin averaja kaldığı bir tabloda bu atılan goller ve kazanılan e, yani bu farklı galibiyetler tabii biraz daha işte şüphe uyandırıyor.
Futbolun olağan akışına aykırı geliyor kulaklara.
Evet, manidar geliyor. Bunları hani dile getirmeye çalışıyoruz. Biz çıkıp her zaman yaptığımızı yapıp e, yine son haftada da A L G maçında da şampiyonluk için elimizde ne varsa ortaya koyacağız. E, iyi bir futbol oynayarak e, Gaziantep deplasmanından galibiyetle ayrılmaya çalışacağız. Yapabildiğimiz kadar, bulabildiğimiz kadar gol bulmaya çalışacağız. Ya biz kendi üzerimize düşeni bundan önce yaptığımız gibi, bundan önce her zaman yaptığımız gibi Fenerbahçe e, Petrol Ofisi Kadın Futbol Takımı olarak sahaya yansıtacağız. Yani Gökhan Hoca'nın, oyuncuların bu sezon bu şampiyonluğa ne kadar inandığını, ne kadar büyük çaba ve emek sarf ettiklerini en yakından bilen bizleriz. Hep antrenmanlarında yanlarındaydık, kamplarında yanlarındaydık. Tüm maçlarını canlı olarak ekranlara getirdik. Yani bu tabloyu o kadar e, dolu dolu yaşadık ki hani o emeğin karşılığını tabii ki e, şampiyonlukla almak e, en büyük dileğimiz. Tabii son hafta belli olacak. E, son hafta biz A L G maçını oynarken aynı dakikalarda, aynı saatlerde e, Ankara Büyükşehir Belediyesi Formget'te kendi sahasında Galatasaray'la e, karşı karşıya gelecek. E, o karşılaşmadan gelecek skoru da bir yandan takip edeceğiz ve e, o doksan dakikaların sonunda da e, bu sezonun şampiyonu belli olacak.
Kesinlikle takımımız özellikle hafta sonu A L G ile karşı karşıya gelecek. A L G takımına karşı da tüm hazırlıklarımız devam ediyor. Bu tabloyu, şampiyonluk tablosunu görmeyi çok hak etti takımımız. Özellikle yani Geçtiğimiz haftalardan sonra ya yirmi bir haftayı sonuçta lider tamamlayan bir Fenerbahçe kadın futbol takımımız var bizim. Ve hani bu gol averajlarıyla rakibin bu beklenmedik ard arda gelen averajı kendi lehine çevirmesinin ardından tabii durum farklı bir yere gitti.
Evet, yani son haftaya ilk defa lider girmiyoruz. Ee, ama önemli olan işte sonunda lider olmak derler ya, en son düdük çaldığında zirvede olmak. Ee, tabii ki bunu başarmak için de e, elimizden geleni yapacağız. Bizim elimizden gelen kısım maçımızı kazanmak, olabildiğince farklı kazanmak, averajı lehimize çevirecek şekilde kazanmak ve diğer maçın skorunu beklemek. Her zaman yaptığımız gibi bu maçı da full konsantrasyon çıkıp kazanmaya çalışacağız. E, oyuncuların görüyorsunuz zaten idmanda da sevgili Faruk görüntüleri bizlerle paylaşıyor. E, şu an itibariyle e, inançlarından herhangi bir şeyin eksilmediğini ve çıkıp e, son karşılaşma öncesinde de e, ellerinden geleni yapacaklarını biliyoruz. E, A L G mücadelesine e, geçmeden, A L G'yi yorumlamadan, değerlendirmeden önce istersen e, ligin ilk yarısını değil mi?
İlk yarısı, evet.
Hatırlayalım.
Teşekkür ediyorum. Ligin ilk yarısındaki A L G karşılaşmasının özet görüntüleri ekranlarınıza geliyor.
Borgella şimdi ters kanada döndü. Top geçer mi? Sağ geçtiği yere Otu. Otu sağ çaprazda. Otu gole gidiyor. Otu vurdu, kaleci çıkardı. Regina Otu sağ çaprazdan denedi. Kaleci Miklasevic. dokuz on beşe çekti Berat Osmancıklı ve şimdi işaretini verdi. Borgella orta denedi. Yağmur kaleci çıkardı. İnanılmaz bir kurtarış. Yakın mesafe. Yağmur vurdu Miklasevic'ten bir kritik kurtarış daha geliyor. Şimdi Roselor Borgella korneri kullandı paslaşarak. Derya'dan Borgella'ya. Borgella ceza sahasına girdi. Kaleye baktı. Etkili kesti kaleci. İkinci şans. Bir vuruşta. Boşta kaldı, gol! Olkovic. otuz dokuzuncu dakika. Miklasevic geldi. Olkovic vurdu, top ağlara gitti. Aradığı golü otuz dokuzda buldu Fenerbahçe. Olkovic top istedi. Oraya çok iyi top. Olkovic ceza sahası. Kesti. Elle müdahale, penaltı. Penaltı geldi. İşaret geldi. Roselor Borgella köşeye bıraktı. Fark ikiye çıkıyor. altmışıncı dakika. Fenerbahçe rahatlıyor. Roselor Borgella'nın golüyle durum iki sıfıra geliyor. Haitili oyuncu işte taraftarlara koşuyor. Onu hiçbir maçta yalnız bırakmayan Haitili taraftarlara, dostlarına gidiyor. Karşılaşmanın altmışıncı dakikası. Paslaşarak kullanıldı yine Marta'dan Borgella'ya. Borgella yine ortaladı ceza sahasına doğru. Yağmur'a gelmedi, boşta kaldı. Sert vuruş ve top ağlarda gol. Kenya Plummer yine geldi savunmadan. İlk yarıda da denemişti, olmamıştı. Bu kez attı golü, yetmiş dördüncü dakikada fark üçe çıkıyor. Ve maç bitiyor. üç puanı üç golle alıyor Fenerbahçe Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız.
A L G karşılaşmasının özet görüntüleri ekranlarınıza geldi. Fenerbahçe Kadın Petrol Ofisi üç sıfırlık net bir skorla sahadan ayrılmayı başardı sevgili Kıvanç Özkök.
Evet, Elazığ tesislerinde net bir galibiyet almıştık. E, o mücadelede yirmi iki Aralık e, tarihinde oynanmıştı. E, tabii Ankara e, Büyükşehir Belediyesi Formget'le yar-, bu yarış içerisinde tabii e, ligin ilk yarısında özellikle oynanan mücadeleler ve Fenerbahçe'nin ligin ilk yarısını beş e, puan farkla önde kapatması. Ligin ikinci yarısında biz zaten puan kaybı yaşadık. İşte burada Formget karşısında alınan bir yenilgi, bir de Galatasaray maçında e, alınan bir beraberlik var. Onun dışındaki tüm karşılaşmalarımızdan galibiyetle ayrıldık ve e, söylediğin gibi de her haftayı ilk haftadan bu zamana kadar lider getirmiştik. Şu hafta öncesine kadar. E, A L G maçı da bizim ilk yarıda rahat kazandığımız maçlardan bir tanesiydi ki e, programımızın hemen başında yayınımıza aldığımız Karina Olkovic de eski takımına karşı ligin ilk yarısında oynanan maçta açılış golünü atmıştı. E, A L G formasıyla gerçekten geçen sezon on beş e, gol atan, oldukça skorer bir performans sergileyen Olkovic bu sezon başında biliyorsun Fenerbahçe e, Petrol Ofisi kadın futbol takımımıza katıldı ve e, düzenli olarak ilk on bir oyuncusu olmadı ama her zaman rotasyon içerisinde kendine yer buldu. Her zaman pozitif enerjisiyle girdiği her maçta katkı vermeye çalıştı. Bu sezonun bence önemli isimlerinden, öne çıkan isimlerinden bir tanesi oldu. Aldığı süre ve verdiği performans oranına baktığımızda söylüyorum bunu. E, attığı zaman zaman attığı kritik gollerle de galibiyetlerde pay sahibi oldu. O maçlardan biri A L G'ydi. Yine ikinci e, kez A L G'ye karşı, eski takımına karşı bu kez üç gol atmak istiyorum şeklinde de açıklamalarını ekranlara getirdik. E, hırslı ve motive olduğunu e, söyleyebiliriz. E, bu arada Gaziantep ekibi de e, son derece aslında iddialı kurulmuş. Yine şampiyonluk hedefiyle kurulmuş bir takım ama e, onlar da hedeften erken kopunca bazı oyuncularıyla yolları ayrıldı. Seteko gibi e, bu sezon ligin e, en çok gol atan isimlerinden bir tanesinin e, kadroda olmaması, takımdan ayrılmış olması tabii ki A L G'nin gücünü, hatta başka e, ayrılan birkaç iyi oyuncusu daha oldu. Gücünü biraz zayıflattı ve
Fizik gücü çok yüksek bir hücum oyuncusu Seteko.
kesinlikle yani lige e, birçok anlamda damga vurmuş bir oyuncuydu.
Yani damga vurmuş.
Onun ayrılmasıyla tabii biraz hücum tarafında sıkıntılar yaşıyorlar. İşte son hafta Galatasaray'a üç sıfır mağlup oldular. Onun öncesinde geçen hafta on iki gol yiyen Bornova İtafspor'u kendi sahasında yenememişti. Yani Bornova İtafspor'un da aslında hani gerçekten çok da on iki gol yemeyecek bir takım olduğunu düşünüyordum ben ki A L G deplasmanından puan alabilmiş bir takım. Yani bu skorların hani işte diğer bu takımların bu fark yiyen işte Bornova e, takımının diğer skorlarına baktığımız zaman hani yediği işte beş gollü yenilgiler var ama bu seviyede bir mağlubiyet almadığını görüyorsun.
Ya ben de şöyle söyleyeyim. Geçtiğimiz yirmi dört haftada elli dört gol yiyen bir takımdan bahsediyorum. Yani maç başına iki yirmi beşlik bir gol ortalaması var Bornova takımının kalesinde gol gördü. Bu o gün rakibinden on iki gol yiyor. on sekiz dakikada altı gol yiyorlar. Yani
Evet, onu zaten dediğin gibi defalarca üstüne basa basa vurguladık.
ma- manidar.
Ee, son derece hani anlamlandırmakta zorlandığımız bölüm.
Zor, evet.
A L G'nin performansında işte son haftalar Trabzon'dan deplasmanda dört gol yemesi, yine Ünye gibi ligin alt sıralarında yer alan bir takımı evinde yenememesi gibi, yani performans anlamında e, düşüşte olan bir takım. Biz zaten her anlamda favoriyiz. İçinde bulunduğumuz durum daha da kamçılıyor bize. Yani galibiyeti alırken al- alabildiğimiz kadar farklı bir skorla galibiyetle ayrılmak buradan e, Gaziantep deplasmanında en büyük amacımız. Umuyorum şartlar, koşullar, aldığımız skor, averaj hesabı ya da puan farkıyla ne olursa olsun bu takım bu sezonun emeğinin karşılığını şampiyon olarak alsın. Dördüncü sezonu kadın futbol takımımızın, her sene şampiyonluğun kıyısından e, dönüyorduk. Bu sene e, inşallah e, her şey bizim istediğimiz gibi e, ilerler diye umut edelim ve bu takımın şampiyonluğuna hep beraber e, tanıklık ederiz e, ve bu camianın işte e, yüzünü güldürürler. En büyük dileğim bu.
İnşallah diyelim sevgili Kıvanç Özkök. Programımızın da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok, takımımıza başarılar diliyorum. Ee, oradan istediğimiz skor alarak döneceğimize inanıyorum. Ama tabii ki şartların da bizim istediğimiz gibi gitmesi gerekiyor son haftada. Ee, sonunda gülen biz olalım. Senin de ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Evet, Armamızın Gücüyle programının bu hafta sonuna geliyoruz. Başka bir programda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.